Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Biraz sohbet edelim istiyorum. Belki artık yatmaya doğru geçiyorsunuzdur. Evet, yüz otuz sekiz gün kaldı T R YÖS sınavına. Şimdi arkadaşlar özellikle bu sene çok önemli bir süre. Zaman da azalıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. O yüzden sürekli böyle videolar çekiyorum. on bir Mayıs bizim için son sınav. Özellikle Türkiye'de lise okuyan arkadaşlar, yabancı, çift vatandaş, mavi kartlı tüm arkadaşlar için son sınav olduğu söylendi, duyuruldu. Ee, burada e, baktığımız zaman üniversitede okuyan bir öğrenci de bölümünü değiştirmek istiyorsa, evet ben bu sınava girmeliyim, benim için de son sene deyip sınava girecektir. Sınavda bir artış olacaktır ve bu çok fazla olur mu göreceğiz ama baktığımız zaman sınavın sorularına Ö S Y M her zaman kendi soru tiplerine benzer sorular soruyor. Ama e, çıkmış soruları çözün. Telegram'larda ben görüyorum ezberlemiş arkadaşlar, yazan arkadaşlar var. Çözün. Büyük bir artı beklemeyin. Sadece çıkmış soru çözerek girilemez sınava. Kesinlikle konu bilmeniz lazım çünkü Ö S Y M aynı soru tiplerini sormaz. E, buradan e, baktığımız zaman yani konu bilmeden deneme çözülmez. Deneme çözmek her şey değildir. Sadece sürenizi ayarlar. Sürede konu bilir, bilirseniz eğer azaltabilirsiniz. Konu bilmezseniz sürenizin azaltmanın bir mantığı yok. Yani ben konuların yarısını bitirdim. E, sınavda süreyle yarışmana gerek yok ki. Zaten belki yirmi tane soruyu bilmediğin için yapmayacaksın. E, kalan soruya da zaten normal sınavda bir soruya bir dakika yirmi saniye düşüyor. Sen daha fazlasını ayırabiliyorsun. O yüzden süreyle ilgili bir kaygın kalmıyor. O yüzden konuma odaklanmam lazım. Konuları yetiştirmem lazım. Ben bu tarihte bir öğrenci geliyor, diyor ki hocam daha dördüncü ünitedeyim. Hocam daha yeni başladım. Hadi yeni başlayan yetiştirebilir belki. Çünkü yeni başladı, bilmiyoruz. Yani öğrencinin nasıl çalışacağını bilmiyoruz sonuçta. Ama üç aydır, dört aydır, dördüncü ünitede, beşinci ünitede I Q'ya hiç başlamamış ya da geometriye başlamamış, I Q'nun yarısında. Kaç aydır çalışıyorsun? altı aydır. Yani sınava altı ay kalmadı ki sen konuların yarısını bitirememişsin. İşte bu öğrenciler çok dikkat etmesi lazım. Ya da matematiğe hiç bilmiyor, temeli yok ve sıfırdan başlamaya çalışıyor. Yapabilir miyim tek başına? Neresini istiyorsun? Tıp. Neresini istiyorsun? İyi bir yerde yazılım. O yüzden buralarda bakın çok dikkat edin. Özellikle son sınav diyoruz. Ekim'de sınav yok mu diyorsunuz. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Bu sene Ekim'de alan üniversite olmadı ki Hitit Üniversitesi'nden başka. Birkaç tane daha üniversite vardı. Hani niye seneye olsun? Niye sen Ekim'de sınava girdikten sonra üniversite alım yapsın? Bu sene yapmadı ki. O yüzden on bir Mayıs son sınavmış gibi düşünün. Sonrasında sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. E bir de bugünün onuncu sınıfı, on birinci sınıf arkadaşlar bize diyor ki hocam biz sınava giremeyecek miyiz? Tamam, bu kararın değişme ihtimali yok mu? Anladım, giremiyorum diyorsunuz. Değişme ihtimali yok mu? Sizin fikriniz ne diyorlar? Hemen fikrimi söyleyeyim. Sınavın Neden kaldırıldığını düşüncelerimi söyleyeyim, kendi fikrimi. Yani şu yüzden kaldırıldı arkadaşlar. Çok fazla Türkiye'de yabancı öğrenci olmuştu ve sınıflarda da gruplarda üçer beşer tane yabancı öğrenci olunca burada da hani sınıfta çalışan arkadaşlar A Y T T Y T çok zor şartlarda çalışıyor. Çok fazla. Yani ben A Y T T Y T hep söylüyorum. Yıllardan beri ders anlatıyorum. Eski videolarımı da belki dinlemişseniz orada da söylüyordum. A Y T, T Y T, K P S S, ALES gibi e, kim geliyorsa matematik kısmını anlatıyorum veya geometri. Orada da bahsediliyor öğrenciler tarafından ya da kurslarda, dershanelerde. Hani sınıfta üç dört tane öğrenci oluyor. O, tabii ki oradaki Türk öğrenciler YÖS'ü bilmediği için başta anlam veremiyorlar. Ama orada yabancı öğrenci ben böyle bir sınava gireceğim, hiç fizik, kimya, biyoloji çözmeden en iyi üniversiteleri kazanabiliyorum denildiğinde ve bu sayı birçok şehirde, birçok ilde öğrenci sayısı arttığı için bilindiğinden rahatsızlık verilmeye başlamıştı. Bir de harç ücretleri konusunda da Türkiye'deki öğrencilerdeki yabancı öğrenciler özellikle itirazlar ve üniversitelerin sınavlarının çok fazla, e, ne diyeyim, çok fazla böyle dikkat etmeden alımlar yapması, işte bazı yurt dışından özellikle kişilerin özel üniversitelerde gayri resmi yollarla kayıt yapmaya çalışması, bunların tespiti son iki yıla bakarsanız çoğu devlet üniversitesinden yabancı öğrencilerin kaydı silindiğini görürsünüz. Bunların bazıları haberlere konu olmuş. Bunların sayısı artmış. O yüzden bana sorulursa nedenleri bunlar ve bilmediğimiz nedenler de olabilir. Ama bunu bir tarafa bırakalım. Bir de şu boyutu var. Şimdi yabancı öğrenci de Türkiye'de özel ve devleti de maddi açıdan da destekliyor. İşte özellikle dolarla özellikle bir de para vererek yüksek meblağlar. E, devlet üniversitesinin de T L olarak vererek aslında kalkınmasını sağlıyor bir nevi. Ciddi paralar. Şimdi burada iki bin yirmi altıda böyle bir karar alınmış olabilir. Ancak <clears throat> şimdi buradaki Türk öğrenciler, şey yabancı öğrencilerin Türkiye'de sınavı A Y T T Y T zaten yapabileceğini çoğunun düşünmüyorum. Bakın çoğunun diyorum. Yapanlar çıkacaktır ama çoğunun yapacağını düşünmüyorum. Çünkü ücretsiz danışmanlıklarda görüyoruz ki Türkçe'de bile sıkıntı duyan, yani konuşmada bile sorun yaşayan bir öğrencinin yani oradaki fiziği, kimyayı, biyolojiyi full çekerek bir tıp kazanması çok mümkün değil ya da matematiğin paragraf yapısını anlaması çok mümkün değil. Ama sırf onlar bu şekilde olduğu için sınav geri gelmez. Gelirse iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılları arasında Üniversiteye kayıt esnasındaki öğrencilerin kaç tane olacağı, bu öğrencilerin üniversite kontenjanları doldurup doldurmadığı, boşta kalan kontenjanlara bakılarak bence bu kararda değişmeye gidilebilir ve bir anda olur bu karar, görürsünüz. Bir anda derler ki e, tamam eski sistem geri gelsin veya sadece yabancılar, Türkiye'de okuyan yabancılar da dahil edilebilir. E, ben açıkçası bu sürecin kesin değişeceğini düşünüyorum, kendi fikrim. Ama bunu süreç gösterecek bize. Öğrencilerin ne kadar Türkiye'de e, gelip de kayıt yapacağı. Yani şu an beklemekten başka bir şansımız yok. Biz şu an iki bin yirmi beş öğrencileri olarak, sınava hazırlanan öğrenciler olarak sizler ve veliler, öğrencinizi, çocuğunuzu, ya, e, öğrenciler bu sınava çok iyi bir şekilde hazırlanmanız lazım. Yine söylüyorum. Hızlandırılmış bir kurs ya da bir yerde bir kurs ya da video seti ya da birebir ders veya kendi başına çalışmak, hangisi olursa olsun. Önemli olan bu saatten sonra hangisi bana uygun, hangisini yapmalıyım, nasıl yol almalıyım, hangi kitapları bitirmeliyim, kaç ay sonra sınava kaç gün kala denemelere başlamalıyım, süre tutarak ve bu şekilde plan yaptıktan sonra aldığınız sonuçlardan sonra hangi bölüme girerim, nasıl yaparım onu sonra düşüneceksiniz. Ama şu an puan toplamaya çalışın. Şu puan olur mu? Bu puana girebilir miyim? Sınav nasıl geçeceğini bilmiyoruz. Kimlerin kaç puan aldığı, hangi aralıklarda kaçıncı sıralamaya denk geldiğini şu an bilmiyoruz. Siz de bilmiyorsunuz. O yüzden bir puan hesaplaması yerine, e, gerçekten sınava odaklanarak, konularınızı disiplinli bir şekilde bitirerek, karma karışık değil. Bugün şu kanalın videosunu izleyeyim, bugün şunu izleyeyim, bugün buradan izleyeyim, bugün Telegram'dan bir bakayım değil. Sistemli bir şekilde zaman kaybedecek artık süreniz kalmadı. on beş ay olsa anlarım. Sınava on ay kalsa anlarım. Bir yol tercih edersin, olmaz bir sonra yine değiştirirsin. Ama bugün öyle bir şey değil. E, bir kursa başlasan, sana uygun olmadığını öğrensen bir ayın gidecek. Bir özel hocadan ders alsan, uygun olmadığını bilsen bir ayın gidecek. O yüzden zamanla yarıştığınızı unutmayın. Ve o gün geldiğinde sonuçların olduğunda elinde, inanın birçok öğrenci başvuru yaptığı için birçok üniversiteye saldırıyor. Yani tabiri caizse birçok bir sonucu var ve bir sonucuyla birçok üniversiteye başvuru yapıyor ve e, binlerce öğrenci başvuru yapıyor. Burada ister istemez rakibin artıyor. Yani bir öğrenci sanki otuz öğrenciye bedel oluyor. Çünkü otuz yere başvurmuş, yirmi yere başvurmuş. Önündeki rakip artıyor ve sen sürekli başvuru yapıyorsun. Sürekli başvuru yapıyorsun. İşte bu sürekli başvurularda bir an önce sonuç alabilmek için iyi bir puan alması lazım. Yoksa bizim için zorlu bir süreç oluyor. Özel üniversiteleri çok soranlar var. Arkadaşlar özel üniversiteye biz her sene belli bir kişiyle anlaşarak gidiyorduk. Ee, ve kendimizin kontenjanları oluyordu. Bu sene özellikle Kontenjan sayımızı arttırdık ve bizzat uygun fiyatlar almaya çalışıyoruz üniversitelerden. Bununla ilgili de Şubat ayında ön başvuruları başlıyor. Mayıs sınavından önce başlıyor bunlar ve daha uygun fiyatlar veriyorlar. E, normal e, Mayıs'tan sonraki fiyatlarına göre Şubat aylarında daha uygun fiyatlar veriyorlar. Burada önceden WhatsApp'tan bize yazarsanız bununla ilgili grup kuracağız. Velilerin de olduğu bilgilendirme için. E, çünkü genelde bununla ilgili çok fazla ajans var filan ama bunları hep kendi komisyon verilen üniversitelere yönlendiriyorlar kendileri. Sizin istediğiniz değil de daha çok onların istediği üniversiteleri fark etmeden gidiyorsunuz. Bizde öyle değil. Bizde şeffaf bir şekilde karşılıklı diyaloglar halinde sizin istediğiniz ne? Bunu hangi üniversite karşılayabilir? Siz fiyat endeksli mi gidiyorsunuz? Hem fiyatı uygun olsun hem eğitimi olsun, arada bir şey olsun mu? Yoksa çok iyi bir eğitim olsun, fiyatı önemli değil mi? E, gibi bunu düşünüyoruz. Gerçekten özel üniversite çünkü sözleşmeleri ve içeriği anlamında da üniversiteyi iyi araştırmanız gereken bir yer. Biz bu konuda kontenjanımızı arttırdık. Geçen sene çok hızlı doldurmuştuk. Ee, yine bu sene daha fazla kontenjan alarak ve daha erken kayıtlara başlayarak yapacağız. Çünkü talep var. Biz bu talebe karşılık vermemiz lazım. Her zaman devlet üniversitesi desek de bir talep var ve öğrenciler bizden bunu istiyor. Biz de bu konu hakkında özel üniversiteyi düşünen arkadaşlar bize yazabilirler. Biz de bununla ilgili dediğim gibi hızlıca bir grup kuracağız ve erken kayıt isteyenlerin hemen kaydını yapıp başvuru kabullerini alacağız. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi akşamlar.